Kampımız 6 Haziran, 26 Haziran olarak planlamıştık. Tabii Bolu Aladağ'a biz daha önce de gelmiştik. Zorlu bir süreçte geçtik. Şimdi şu anda yaklaşık 20 gün bir kampımız sürecek. Kuba milli takımın sporcularından partner olarak davet ettik. Onlar da kota almış sporcularımız. Yani Kuba'nın sporcuları. Tabii yani biliyorsunuz kadın güreşi başarılı bir dönemden geldi. Gönül isterdi ki daha fazla bir kota alalım. İki kotadan gidiyoruz. İddialı sikletler tabii 50 kilo, 76 kiloda biliyorsunuz dünya şampiyonu Yasemin Adar. Tabii Evin Demirhan'da dünya üçüncülüğü var. Biz hedefimiz yine kadın güreşinde yine büyük bir başarı elde ederek tarih yazmak. Tabii şu anda bizim hazırlık kampımız olduğundan dolayı çift antrenman yapıyoruz. Biraz yoğun geçiyor. Yüklenmeli bir kamp oluyor. Bundan sonra 4 Temmuz İstanbul'da son kamp için gideceğiz, Tokyo için. Tabii orada biraz daha teknik, taktik üzerinde fazla duracağız. Burada biraz daha kuvvet, dayanıklılık için çalışmalarımız sürüyor. Günde çift antrenman. O yüzden tabii bizim için burada yüklenme çok önemli. Rakım olarak da müsait. Son kamp için hazırlıklarımızı son hızla devam ediyoruz.
Olimpiyat öncesi son iki kampımız kalmıştı. Bu ilk kampımız. Bolu'da her zaman kamplarımızın hazırlık dönemlerini burada geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten en iyi şekilde hazırlandığımız yerlerden bir tanesi. Kampın son haftasına geldik ve çok verimli antrenmanlar gerçekleştirdik. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum.
Ve fizik olarak kendimizi çok iyi şekilde güçlendirdik. Bundan sonra artık mental olarak güçlendirmekte kalıyor. Tabii ki biz sadece bu yıl değil, yıllardır biz olimpiyatlarda kadın güreşi olarak madalyamız olmadığı için hep olimpiyatları, hedefimiz hep olimpiyatlarda madalya almaktı. Şampiyonluğu hedefledik her zaman. O yüzden antrenmanlarımıza zaten ara vermeden güzel bir şekilde hazırlanıyorduk, çalışıyorduk. Son demlere geldik. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İnşallah hedeflediğimiz o ilk tarihi madalyaya ulaşırız.
Ben Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk Avrupa Dünya Şampiyonu kadın güreşçisiyim. O yüzden de ülkeme tekrardan bir ilki yaşatıp 2020 Tokyo Olimpiyatlarında altın madalyayı hedefliyorum.